Buranın böyle mis gibi olması lazım. Ayça geldiğinde evi böyle cillop gibi görsün istiyorum.
İlyas.
Efendim abi.
Market değilmiş kardeşim.
Ha, kim gelmiş abi? Ah, A- A- Ayça?
İlyas.
Aa, sen erken gelmişsin hayatım.
Son dersim iptal olunca ben de geleyim dedim.
Aa, iyi yapmışsın, iyi yapmışsın tabii. Haber de vermemişsin. Olsun. Ee, gel hayatım hemen. Sen böyle gel. Hemen sen gel hayatım böyle. Gel. Geç böyle alayım ben bunu. Geç böyle otur sen orada birazcık. Ee, ben
Likey.